Şimdiye kadar çakar takıp yollarda cirit atan uyanıkları çok gördük, aktardık da ama bu defa şoför koltuğundaki bir okul servisinin şoförüydü. Sol şeritte selektör yaparak son sürat ilerledi ve İstanbul'da ortalığın altını üstüne getirdi. Peki bu kadar kolay mı ulaşabilmek çakara? Parasını veren herkes bu ihlali yapabiliyor mu? Bugün bunu araştırdık.
Görüyorsunuz, okul aracı önüne çakar koymuş.
Parayı veren düdüğü çalıyor.
Parayı veren çakarı takıyor.
Okul servis aracına çakar taktı, sol şeridi kapatıp son sürat yol aldı. O anları diğer sürücüler kaydetti.
Şu araç önüne çakar koymuş, polisin olayı yapıyor. Şu araç. Bakın selektör yapıyor. Görüyorsunuz. Okul aracı önüne çakar koymuş.
Çakar takmak resmi araçlar dışında suç. Cezası 1823 lira ama görünen o ki caydırıcı değil bu ceza. Çünkü göze alan çok.
Önüme kırıyorlar, çakar açıyorum, direkt sağa atıyorlar kendilerini.
Yol açıyorsunuz.
Tabii ki de.
Doğru mu yaptınız?
Doğru değil de ama zevk olduğu için bir şey diyemiyorsun.
Önüm, arkam, sağım, solum, her yerim ışık, her yerim rengarenk. İşte kırmızısı, sarısı, mavisi. İstanbul trafiğinde çakarları her noktada görüyoruz. Sadece çakarlardan da bahsetmiyoruz. Sirenler çıldırtma noktasına getiriyor insanı. Bazen çıldırıyoruz, bazen onları görünce yol veriyoruz. Ve onları gördüğümüzde aslında ne yapmamız lazım? İşte cevaplar.
Resmi kaydı belgesi olmayanlar tedirginlik geliyor. Acaba polis bize ceza yazar mı? Aracımızı bağlar mı? Gibi sıkıntılar oluyor, evet.
Ama buna rağmen taktırıyor mu?
Evet, taktırıyor.
Tamponu sökülüyor önce tabii. Kablosunu falan geçiyor işte, balansını falan yapıyoruz. Duruma göre 1 saat 2 saatte takılıyor ya arabasına göre değişiyor.
Bazen günde 2 araba, 5 araba, 7, 8, 10 araba yaptığımız oluyor.
Çakar takıyorsun.
Evet, evet. Ama şu anda 5.000, 6.000 liradan başlıyor fiyatlar. Araca göre, yaptığın, taktığın ürüne göre 7.000, 8.000, 10.000, 15.000, 20.000 devam ediyor.
Trafikte kendilerine kolay yol bulmak isteyenler tıpkı ceza gibi bu bedeli de gözden çıkarıyor. Ve ne yazık ki her isteyen aracına çakar taktırabiliyor.